Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız. Gelir gelmez sekiz binden bonusa girdik. Güzel bir ödemeler hak ettik. Ufak bir hatırlatma, ufak bir kamu spotu şöyle serisinden vereyim. Ee, videonun içerisinde küfür vesaire olabilir. Müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de bol şans diliyorum. Uzatmaya da çarpan olur. Olur. Uzatma olur abi. on numara beş yıldız olur minimum. Bonus miktarını maksimumda ne kadar ödeyebiliyorsan öde. Bugün senden güzel ödemeler almak istiyorum ya. Şöyle bak, tertemiz dede çarpan attım ben. Lan niye atmıyorsun? sekiz yüz elli iki katı. Neden çarpan göndermiyorsun? Bugün kendime bir söz vermek istiyorum. Küfür etmek istemiyorum dedeye. Bakalım başarabilecek miyim ya? Cidden kendine küfür ettirmeden bugün bana kazandıracak mı? Cidden bunu düşündüm. Merak ettim. Etmeyeceğim bugün küfür ya. Ne kadar sinirlendirse de dedeye bugün elimden geldiğince en azından küfür etmemeye çalışacağım. Şöyle on spinimiz kaldı. Buraya mavi atabilirsin. Kırmızı atabilirsin. Kum saati. Dede çarpan at. Lütfen çarpan. Uzatmaya da çarpan. Hadi bak rica ediyorum. Niye göndermiyorsun çarpan? Göndersene çarpan. Ölmezsin lan oraya çarpan atsan. Tamam, iki çarpan geldi. Belki yeşile dönebilir. Aferin sana kupa. Lütfen kupa. Kupalar gelse. Morlar vesaire. Yani güzel bir şekilde devam edebilirdi ama maalesef devam etmedi. Sıkıntı yok. Ee, bonus miktarını aldık. Şimdi güzelce üstüne ödemesi gerekiyor şapkadan. Tabiri caizse tavşan çıkarması lazım. Hatta tavşan değil, tavşanlar çıkarması gerekiyor. Tamam, çarpan gönderdin. Lütfen çarpan at. Dede sarı. Yüzük bir de çarpandan. Lütfen at. Sövmeyeceğim. Sövmeyeceğim sana. Sana bugün sövmeyeceğim arkadaş. Kendime söz verdim ya. Bilmiyorum ne kadar başarabilirim ama eminim başaracağım. Ee, farm yapacağım biraz. Bonus ödeme kovalamaya devam edeceğim. Yükseltirse otuz otuz beş bin civarından. Yükseltmezse de minimum yirmi beş binden yapıştırırız. Yüzük! Ya yüzük niye göndermiyorsun? Yüzük göndersen belki. Ama yine de scatter geldi o ekrana. Çok da bir cacık olmazdı açıkçası. Bu arada her an her şey olabilir ha oyun hakkında. Çünkü ekranlar iç açıcı, fena değil. Ekstra bir şeyler yakalayabiliriz ama şuraya scatter atma ya. üçte bırakıyorsun bak. Hadi attın, neden üçte bırakıyorsun? İndirmişken dört tane indirsene. Mavi. Cık, gelmedi. Hadi oğlum bir şeyler yapman lazım senin ya. Mesela taç. Lan buraya taç gönder. Lütfen taç ver. Aferin sana. Başka ne atarsın? Güzel. Çarpan gelmeyecek. Scatter'lara dön. Tamam, sarı gönder, mavi gönder, yüzük gönder, mor gönder. Artık scatter'ları göndermen lazım senin bak. Tekte bırakıyorsun dede. Abi bir, iki, maksimum üç. Bu arada otuz binden yapıştıracağım. otuz bine kadar çevirelim. Şöyle son olarak üç yüzden ve son üç yüz. otuz binden yapıştırdım. Dedeciğim. Üzmüyorsun güzelim. Üzmüyorsun bir tanem. Boş geçmiyorsun. Güzel ekranları, güzel çarpanları bizden esirgemiyorsun, evet. Uzatma da olur. Hiç sıkıntı yok. Uzatma da olur. Çarpan. Hadi oğlum boş geçmemen lazım senin. Mor gönder. Bomboş. Bomboş geçiyorsun artık. Hani ne zaman çarpan atacaksın, ne zaman patlama yapacaksın? Cidden merak ediyorum, kaldır! Lan oğlum atsana şuraya çarpan. Bu kadar zor olamaz çarpan atmak ya. Uzatma vermesi lazım. Hiçbir şey vermiyorsun. Ne çarpan veriyorsun, ne patlama yapıyorsun, ne uzatma veriyorsun. Hiçbir şey yok ya. Harbiden hiçbir şey yok. Yani sekiz spin. Dedeye bir tık gebe kaldık diyebiliriz. Hadi çarpan gönderdin sarılar, yüzükler, mavi. Dede lütfen çarpan at lan. Yüksek bir çarpan gönder. Amına koyayım, çarpan at. Nice. Olur. Olur abi. Olur. Tertemiz sekiz çarpanla on dört bin iki yüz. Son yedi spinimiz var. Hadi. Hadi ekstra bir şeyler yapmam lazım.
Devamını getir. Mavi getir, yeşil getir. Niye sınırda bırakıyorsun? Maviler gelsin, yeşiller. Yeşillerin ardına kupalar. Bir şekilde devam edecek. Mavi. Aferin sana. Şimdi yeşil. Ardına sarı. Ardına mor. Ardına yüzük. Nice oğlum. Yüzük de var lan. Nice. Olur olur. Yüzük gelmese de olur. Sıkıntı yok. on dokuz çarpanla da buradan tertemiz on dokuz bin lira aldık. Daha dört spinimiz var bak. Basimiz çıktı. Ufaktan da bir kâra geçtik. Neden daha güzel kâr olmasın? Aferin, başkan atarsın. Sarı. Yüzük. Nice. Başkan atarsın lan. Versene bir tane yüksek çarpan. Aferin sana güzelim ya. Aferin bir tanem sana ya. yirmi beş çarpanla. yirmi altı bin altı yüz. Son iki spin. Vermen lazım bir tanem. Vermen lazım güzelim. Kupaları mesela. Aferin sana, kupa da gönder bir tane. Niye vermiyorsun kupa? Bir versen o kadar güzel olacak ki. Hadi. Son spinde şapkadan çıkacak tavşana ihtiyacımız var. Sen çıkartmasan da olur. Sıkıntı yok. Şimdi yetmiş üç bin dört yüz lira diyebiliriz. E, yetmiş bine kadar çevireceğim. Alt limitim yetmiş bin. Bonus alırsa çok tatlı olur bak. ikidir üçte bırakıyorsun. üç oldu dede. Yap bir şeyler. Ekstra bir şeyler yapmam lazım hadi. Kupa çarpan. Yok. Son olarak yüz altmış. Tamam, mavi gönder. Kum saati. Mor çarpan. Nice, bu kadar ya. Başkan atarsın lan. Aferin oğlum sana ya. altı yüz katına. on beş çarpanla da. Bravo lan dede. Aferin lan dede. Canımsın lan dede. Tertemiz yetmiş dokuz bin abi. Tertemiz, kılçıksız, sıkıntısız yetmiş dokuz bin almışken kaçalım. Daha fazla uzatmayalım. Kârdan da zararı yazdırmayalım kankalar. Bir önceki videonun kazananlarını yorumlar kısmında, sabit yorumun altında ekstra bir yanıt olarak bulabilirsiniz. Kazanan arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum. Bu video özelde üç kişiye cep harçlığı şeklinde yapacağım yine. Yapmanız gerekenler kanala abone olmak, like atmak ve minimum bir tane yorum yazmak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz, seviliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.